Kontrol Mimarlığa hoş geldiniz. Ben Mimar Yasir Karaca. yirmi yedi Ağustos tarihi itibariyle şantiyedeyiz serimize devam ediyoruz sayın arkadaşlarım. yirmi altı Ağustos tarihinde en son ne yapmıştık? İnşaat demirlerimizin yerleştirilmesi artık bayağı bir ilerlemişti. Sıhhi tesisat da ciddi oranda ilerlemişti. E, peki yirmi yedi Ağustos'ta ne yapacağız? yirmi yedi Ağustos'ta sayın arkadaşlarım, yirmi altı Ağustos'ta sıhhi tesisat zaten biz gittikten sonra ustamız bitirmiş. Ustanın bitirdiği yerlerin detaylarını ben size göstereceğim. yirmi yedi Ağustos tarihinde de bu, e, perdelerimizin demirlerinin yerleştirilmesi bitecek ve yukarıdaki istinat duvarı bitecek. Çünkü artık yarın yirmi sekiz Ağustos tarihinde beton var. E, bet-, bugün o yüzden işlerin aksamaması ve bitmesi gerekiyor. Yani yukarıdaki özellikle istinat da hem demircilerin hem kalıpçıların işi bitirmesi gerekiyor. Sayın arkadaşlarım, o yüzden birlikte de çok çalışacaklar. Kalıpçı ve demircinin birlikte çalışması da iyi uyum açısından çok önemlidir. Eğer ki mesela anlaşamıyorlarsa size ciddi sıkıntılar yaşatırlar. Neyse. Dün neler olmuş ondan bakalım. Bakın bu tarafa gelmişler. En son yirmi altı Ağustos tarihinde şurada bir yerde bitirmiştik sıhhi tesisatımızı. Ben gitmiştim. yirmi yedi Ağustos'ta bakın buradaki tuvaletlerinkini koymuş. Buradaki dairelerin pis su giderini yerleştirmiş. Bakın ben size bahsetmiştim iki tane boru yapacağız diye. Ee, sol tarafınkini ayrı, sağ tarafınkini ayrı toplayacağız demiştim. Bu o. Normalde bunu koymasanız da bu yirmi iki daireninkini her halükarda karşılar sayın arkadaşlar. Ama biz bu olayı sağlıklı bulmadığımız için ve ya bunun da çok büyük bir maddi yük olmamasını bu boruların. E, tabii şu kadarcık boruya dört buçuk milyar falan verildi. dört bin beş yüz lira falan verildi. Çok zamlanmış ayrı konu ama yine de şu, e, ilerideki olabilecek herhangi bir sıkıntı bunun yanında devede kulak kalacağı için iki farklı ana, e, gider yaptık. Evet, inceliyoruz. Bakın bu buradaki on bir dairenin giderini topluyor. Şurası. Burası zaten mescidin tuvaleti ve lavabosu falan da hatırlarsanız. Oradan gelip şu boruya bağlanıyor. Buradan bir iş atmış ustamız. Bundan sonra buradan sola doğru gidiyor. Ee, şurada bir su kuyumuz vardı, oradan geliyor. Burada ha, bak şundan bahsetmemiz lazım. Burada bir zaten saatlerimiz vardı. Saatlerin gideri vardı. Şurada bir tuvalet vardı. Şurada da işte oradaki on bir dairenin su gideri. Pis su gideri. Neyse, şu mavi olan nedir? Mavi olan sayın arkadaşlarım temiz su. Bize gelen temiz su. Zaten onu çekmişimdir. İlerleyeyim bir. Evet bu. Bakın bu temiz su ana artere kadar gidecek. Oradan biz temiz suyu alacağız. Tabii bağlantıyla beraber. Neden bu kadar uzun? Yoldan itibaren geçen gün Askin'den ekipler gelmişti. Hatırlarsanız bu kazım işlemi için bize bizim sınırımızdan itibaren dört metre sonra su borusunun olduğunu, oradan o kazı yaptıktan sonra su borusunu alacağız. Bunun uzun olmasının nedeni de budur. Bakın buralara P V C boru koymuşuz. Buradaki P V C borunun tek amacı sayın arkadaşlar bu mavi su borusunu korumak. Mavi su borusu çünkü kırılırsa, bir şey olursa çok büyük dert, çok büyük sıkıntı. O yüzden bunu özellikle beton aşamasında korumasını yapmak için bu şekilde yerleştirdi. Yani şimdilik bu şekilde yerleştirecek. Üstüne beton dökecek. Diğer taraftan bağlantıyı sağlayacak. Ondan sonra halletmiş olacağız. Buradan da ASKİ gelip saat falan takacak.
Ve mesela diyelim bu boru biraz uzun tutacak, e, boruyu içeriye itecek falan. İçeride de sana bir hareket şeyi olacak. Bu eğer ki P V C boru olmasa bu boru onun içinde hareket etmez. E, ya bunun elektrikteki kablo kanalları gibi de düşünebilirsiniz. O mantıkla böyle bir koruyucu P V C, e, attık. İleride bunların kazılarını göreceğiz. Var ya, temiz su kazısı falan, pis su kazısı, berbat işler ya. Onları detaylıca inceleyeceğiz. Neyse, bugünkü yapmamız gereken, bitirmemiz gereken işler var. Hemen onlara dönelim. Burada inceliyorsunuz, bakın kolonlar falan bitti ama şu an demirciler buraya sadece bir usta koymuş bakın. Neden? Demirciler yukarıda, heh, istinat duvarına geldik. Şimdi beton işlemi dökülürken istinatın betonunu da dökeceğiz. Zaten beton tipi aynı. Temele de C otuz beş beton dökeceğiz. Ee, istinata da C otuz beş beton dökeceğiz. O yüzden gelmişken ikisinin işi de bitecek o, ve olabildiğince çabuk bir şekilde buranın işini bitireceğiz. Bakın demirci usta, pe-, peki burası hatırlarsanız kapalıydı. Burasını tekrar niye açtılar? Tekrar açmalarının nedeni, e, öbür türlü nasıl çıkacaklardı? Takdir edersiniz ki gidecek işte şuradan tırmanacak, öbür tarafa gidecek, oradan merdivenle inecek falan filan, çok büyük iş. Burada gelip geçiyorsunuz falan filan. Ben de size çekim yapmak için geçtim. E, buradan işte çelik malzemeleri veriyoruz. Çelik malzemeleri bakın görüyorsunuz. Bu kısım istinatın hatıl kısmından kastımız şu kısım. İstinatı ayakta tutan en önemli kısım bu hatıl kısmıdır arkadaşlar. Ee, şöyle düşünün. Şöyle bir şey olur istinat. Şuraya toprak dolar gelir. Bakın ağırlığıyla beraber bunu oturtur. Eğer ki öyle olmasa yandan çok fazla güç geleceği için, hani normal bir duvar olsa yandan çok fazla. O yüzden bu hatıl kısmı, işte artık ayak kısmı bunun çok önemlidir. Oraya binen yük bunun devrilmesini engeller. Bakın buradaki gördüğümüz yine bu maviler bunun çelik konstrüksiyonu. Ne demiş? Ee, onluk demirden yirmi santim araya buraya yerleştir demiş. Burada da aynı şekilde onluk demirden on altı santim araya, burası da istinatın gövde kısmı. İstinat duvarları da bizim için çok önemlidir arkadaşlarım. Ee, biz hızlı ilerliyoruz. Bakın aynı anda bugün hem istinatı bitireceğiz hem temelin her şeyini bitireceğiz. Direkt beton aşamasına geçeceğiz. Artık bitiyor. Bakın buraya ondan sonra toprak dolduracağız şey bittikten sonra. Bu taramalar falan şu toprak taramasıdır zaten. Bunun H, H işte AutoCAD'de bunu yapmak için H işlemi denir. Arkadaş bu o kadar sıkıntılı bir işlemdir ki bilgisayar kasar falan filan. Neyse bir ara AutoCAD çalışırsak onları da gösteririm. Bu yani toprak taramasıdır, onu bilin. Buraya kırma taş koymuş da herhalde kırma taş falan koymayız. Ee, bunlar biraz standart şeyler yani. Barbakan demiş buraya. Ne demiş? yüz santimetre arayla e, barbakan koyun demiş. Barbakan dediği arkadaşlar, onu da size göstereceğim. Gösterirken de tekrar üstüne basa basa söyleyeceğim, merak etmeyin. Barbakan dediği istinat duvarlarındaki boşluklardır. Orada neden boşluk koyarsın istinat duvarında?
Diğer taraftan gelen suyun onun içinden akıp gitmesi için arkadaşlar. Burada toprak olduğu için toprak her zaman suyu çeker. Suyun sürekli istinat duvarının yüzeyinde deformasyon yapmasını engellemek için oradaki suyu kendiliğinden doğal akışıyla aksın gitsin diye istinat duvarında işte demiş ki burada yüz santimetre bir arayla e, barbakan koyacağız demiş. Bakın ilk hatıl kısmından devam edelim. Barbakan da budur yani, boşluktur bir nevi, istinattaki boşluktur. Getirmiş bakın bunlar yani şu yine etriye mantığında demirleri yerleştirecek. Aslında bu istinatın mantığının basit olduğunu düşünüyorum. Bakın o etraftaki demirler şu işte. İçindeki demirler de şu. Ama bu kısım hatıl, şu kısım gövde. Tamam mı? Hepsini getirmiş koymuş. Hepsini dağıtacak, yerlerine yerleştirecek. Evet izliyoruz. Bakın hatıl kısmı boydan boya gidecek. Yani bir de zaten biz burada onluk demir kullanmadık. Yanlış hatırlamıyorsam on altılık demir kullandık. Çünkü bizim e, patron e, bu istinat duvarlarından biraz çekinir yani. Bunları her zaman sıkıntı doğuracağını söyler ve e, bu konuda çok da haklı. E, onun önceden yaptığı bir inşaatta da bakın size bundan kısaca bahsedeyim. Onun önceden yaptığı bir inşaatta da şimdi alt kotta yapmış o, üst kotta yapan müteahhite demiş ki senin bu istinatın sağlam değil, endirme yap. Adam da yapmamış. Şimdi projede geçmiş. Sonuçta bir şey diyemiyorsun. Yapı denetim buna onay vermiş. Her şey tamam. Ondan sonra sayın arkadaşlar toprak yüküne ve binanın yüküne dayanamamış. İstinat geliyor bizim binanın tepesinden vuruyor. Bizim binanın tepesinden vurunca alt kolonları tamamen kırıyor. Yani iki binada pert. İki binada komple yıkıldı ve o olayda ölü de var. Ee, o öbür tarafta bir tane şey varmış. Gecekondu varmış. Gecekondu bir sıçrayan taşlar falan çocuğun birinin üstüne düşmüş. Çocuğu falan öldürmüş. O iş, şeydeki birini öldürmüş. İstinat sıkıntılı bir olaydır. Ya burada tamam otopark kısmında istinat. Burada bir sıkıntı yok ama yine de istinatı çok fazla yük gelir. İstinatlara çok dikkat etmeniz lazım. Peki bu usta burada ne yapıyor? Bu kalıpçı ustasıydı hatırlarsanız. Ee, Zafer Usta. Ee, kalıpçı ustası burada ne deliği açıyor? Elindeki de matkap. Aslında matkap değil, şarjlı, şarjlı vidalamın üzerine ucuna matkap ucu takmış. Hani basit hızlı bir işlem olduğu için ve denilecek şey sadece ahşap malzeme olduğu için bununla yapıyor. Yoksa büyük matkaptan, hatta darbeli matkapla falan delinmesi lazım. Ama onda elektriği çekmeniz gerekiyor. Bu küçük bir alet, daha portatif. Bu aletleri de bir taraftan hatırlar mısınız? Ee, ya bir önceki ya iki önceki videoda bir şey kesiyorlardı. Kablo kanalı kesiyorlardı yirmi beş santim arayla. Bakın yirmi beş santim arayla bizim istinat duvarımızın kalınlığını yirmi beş santim görüyor musunuz? Burada o kanalların iç, burada e, istinattan demir çubuklar geçecek sayın arkadaşlar ve şimdilik şu şekilde bilin. Onun detayını gelince göstereceğim. İkisini bir arada tutmak için her yerinden bunlardan geçiririz sayın arkadaşlarım. Ee, neden bunlardan geçiririz? İki taraftan da sıkarız. Bunlardan yapmamızın nedeni her yerde istinat dursun, kendi birbirini çeksin, tutsun, e, sıkıntı olmasın beton gücüyle ya da böyle e, yüzeyde bir dalgalanma da olmasın, her yer yirmi beş santimetre kalınlıkta olsun diye. Bu ustamız da şu an o atacağımız demirlerin e, şeylerini yapıyor, deliklerini deliyor. O kablo kanalının mantığı neydi peki? O kablo kanalının mantığı da o kablo kanalını onu oraya yerleştirmezseniz o demir çubuğu buranın içerisinde o beton tuttu mu? Bitti, çekemezsin içinden. O kablo kanalı o yüzden yerleştiriliyor. İçerinin çelik malzemeleri, bakın etriyeleri. Burada ustamız ne yapıyor? Bunu da söyleyeyim. İsterseniz videonun sonuna gelelim. Ee, video şişmesin. E, yirmi santim arayla e, atılan etriyelerin şeylerini koy, işaretliyor. Diğer usta da gelecek tık tık yerleştirecek. Ondan sonra işte e, yerleştireceğiz şunları. Zaten birçoğunu yerleştirmeye başladık, gördünüz. E, böyle böyle devam edeceğiz. İlk başta e, hatılı bitireceğiz. Ondan sonra şakül kısmını, gövde kısmının demirini bitireceğiz. Ondan sonra da e, kalıp aşamasını bitirip yirmi yedi Ağustos'u bitirip hazır bir şekilde beklemeye başlayacağız. Sayın arkadaşlarım, bu söylediklerimi bir dahaki videoda devam edelim. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın, beğenin, yorum yapın, abone olun, anlamadığınız yeri sorun.